Skibidi Tuvalet 57 Part 2 ve Speaker Titan kurtarılıyor.
İki kişiden biri diş eti sorunu yaşıyor. Parodontax diş eti sorunlarını önlemeye yardımcı olur.
Hadi bakalım. Pompalı kameraman atlıyor. Buraları biliyoruz. Aha aha, ne oldu? G-Man ağzına. Oy, G-Man ölecek. Ölmedi. Çekişi de gitti. Çekici de gitti. Speaker Titan'a doğru gitti. Oy. G-Man attı yukarı. Aa, G-Man değil mi? Uy, şaplak attı. Ha, parazit tuvalet işlemez ki ona. Parazit tuvalet. Parazit tuvalet işlemez. TV Woman ara çıktı. Dur. Aynen TV Woman. Aynen. Ve G-Man'in ne oldu? Gitti kaçtı. Ve bu iş bende dedi, gitti. Uy. Beni bırakın dedi. TV Woman pompalı kameramanı aldı götürdü. Giant tuvalet de ne kadar büyükmüş lan. Giant Speaker kadar varmış. Ve evet. Arkadaş ise ne oldu lan? Hadi ben görüşürüz dedi. Yes. Bu an bekliyorduk.